Sevgili Orhanca Bilgilenme ailem, burçlar sadece yıldız değildir. Her burcun bir zikir kodu, bir enerji sırrı vardır. Ve içinde gizlenen bu formül ebced sistemiyle çözülür. Evet, Kova burcunun gizli sırrı ve mucizevi duası şöyle. Gizli sırrı, Kova burcunun gizli sırrı çağın ötesinden gelen fikirlerle kaderi yenileme gücüdür. Bu burç aslında bir ilham kanalı gibidir. Zihni çok çalışır ama gerçek rehberi kalbidir. Kova toplumun önünde yürür ama çoğu zaman yalnız hisseder. Sırrı şudur: kendine ait yolu kabullenince evren onunla konuşur. Kovanın kaderi aklını ilahi ilhamla birleştirdiği anda açılır. Kovanın ebced enerjisi, Kova burcunun ebced sayısı 444. Sadeleşince 3 çıkar. 3 sayısı kovada yenileme, iletişim ve ruhsal üretim enerjisidir. Bu sayı fikirlerinin ilahi destekle güçleneceğini gösterir. Kova bu enerjiyi doğru kullandığında yalnızca kendi değil, birçok insanın yoluna aydınlık yapar. Kova burcuna ait zikir şöyle: Ya Nur. Yani her şeyi aydınlatan, karanlığa ışık veren Allah. Manası budur. Bu zikir kovanın zihnini berraklaştırır, ilham kapılarını açar. Sabahları veya önemli kararlar öncesi 21 defa Ya Nur zikrini okumak hem sezgiyi hem de iç huzuru arttırır. Kovanın duasını Latin harflerle sizlere videonun altında vereceğim. Onun duanın da anlamı şöyle: Allah'ım, beni karanlıklardan nura çıkar. Bu dua Kova burcunun kader kapısını açan dua gibidir. Ne zaman yönü kaybederse bu duayı okuyarak ışığı yeniden bulur. Sevgili Orhanca Bilgilenme ailem, Ebced'in diliyle kaderi okuyorum. Yeni sırları öğrenmek için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın sevgili dostlarım.